Başladı mı? Evet, kayıtta. Kafkas Silahçılık'tan merhaba. Elimizde Sarsılmaz'ın Kılınç iki bin Light modeli var. Bu yeni model. Kılınç iki bin Light modellerinin yeni modelleri. Ee, bir asker arkadaşımıza ait bir tabanca. Tabancayı söktüm. İlk önce bir tırnağına bakacağız. Seri olarak. Namluya şunu taktım. Yuvasını oturttum. Kilidini boşa verdim. Yukarıya doğru çıkardım. Bak. Tırnak hareketi güzel. Dip tabloya oturması güzel. Hemen bir namlu ölçümü yapalım. Üstten alman lazım kamerayı. Çok yamuk tutuyorsun. Bak kamera şöyle yamuk tutulur. Bak izleyenler böyle izleyecek bunu. Acem bir kameraman daha var arkadaşlar. Dibin arasına aldım. Burayı okuyor. Oku bak gel. Oku burayı. iki nokta kırk. Yani oku burayı diyorum da sen hiç yani maşallah var ya kamerayı tutamıyorsun ya. iki nokta kırkı göstermek istiyorduk. Bunun tam karşısına geldim. iki nokta kırk güzel. Buraya geldik. Oo, iki nokta kırka devam. Üst tarafta iki nokta kırkı sıfır nokta iki ile geçmiş. Mümkün mertebede eşit et kalınlığı namlusunun. Ama bir şey var. Şuradaki boşluğa iyi bak şimdi. Tabancayı çizmeden şöyle göstereyim. Bak şu aradaki boşluğu görüyor musun? Sallantı yapacak. Tabancada aşağı çekme biraz var. Çok az yani böyle görünmedik bir şey. Kasayı demir dövme yapmışlar. Ağır. Şöyle elime alıyorum. Bayağı ağır bir kasa. Demir dövme. Şu rayın üzerinde şu alanın çalışması var. Çalışacak. Bak. Şuraya girecek. Gaz kaçağı olmadan güzel bir düzlemde tabanca çalışacak. Firma bunu C N C'den çıkartırken horoz yumuşatmayı ayarlamayı planlamış. Bak oraları düşünmüş. Takalım. Abi bunu sen kendin mi aldın? Bunu hani devlet vermiyor değil mi? Sen kendin alıyorsun. Seçiyorsun model olarak. Güzel tabanca almışsın ama.
Teşekkürler abi.
Yayın oturumu falan hoş. Takalım kızlar tekrar tabancayı. Çizgiye de gelecek, basacağız. Şimdi kilit açma kapaması gayet güzel tabancanın. İstinada bakıyorum.
Bak şu istinad sesini size duyurayım o zaman. Basıyorsun tetiğe. Çekiyorsun. Şimdi sese dikkat. Çıt. Tetik istinada oturdu. Hoş bir tabanca, güzel bir tabanca. Dayanıklı bir tabanca olduğunu düşünüyorum. Kasası bir kere dövme demir. Namlu sağlam. Bu sarsılmazın zannediyorsam krom oranı çoktur namlularında. Firma bu konuda ciddi. Tabancayı beğendim. Çok güzel tabanca. Küçük bir manevra hareketi. Bir adet de tek el atış yapacağız. Şöyle yapayım. Balık filesini alacağım. Tekrardan. Fileyi aldık. Kulağıma kulaklığımı takayım. Namluya bir adet fişek sürüyorum. Beni değil tabancayı çekiyorsun abicim. Kapattık. Buraya biraz yaklaşma ihtimalim var mı? Görüyor musun kameranın orayı? Evet. Kovanı aldık. Boş olduğundan eminim. Şimdi şu kovanı elime alayım. Namluyu hemen bir sökeyim tekrardan. İçine sokuyorum. Tatlı sert. Kovanın ağzına bak. Bak kamera şöyle üstüne tıklarsan oraya ne çekiyor. Hatta ben yakın göstereyim. Yuvarlak. Deform olmadan çıkmış. Kumpasım nereye gitti tekrardan ya? Heh. Bak en azından ölçeceğim tekrardan. Ne çıkıyor biliyor musun? dokuz kırk beş. Bunu alıyorum. Oo, dokuz kırk beşi sıfır dörtte geçmiş. Hiç belli olmayacak bu oranda çıkartmış kovanı. Bunun anlamı şudur. Kovan namlunun içerisindeki şu set var. Yani kovanın şu boyu. Namlunun içerisindeki sete çakıyor. Doğru bir raybalaması var demektir. Tabancanın namlusu da başarılı. Takıyoruz. Yerine oturması gayet güzel. Bu tabancadan hoşlanmamın bir sebebi tabancanın kasasının dövme demir oluşu. Çok hoş bir şey. Sarsılmaz'ın Kılınç iki bin Light modeli yenilenmiş, yeni kasaları. Anladığım kadarıyla ortopedik kabzeleri de orijinal. Çok hoş bir tabanca. Sarsılmaz firmasına başarılar. Güzel bir tabanca. Kapatabilirsin. Teşekkürler.